Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz.
Üç tane.
Böyle sevince geldik. Bir şeyler aldık. Bugün misafir gelecek.
Anne ama sen benim için mi alıyorsun?
Hı?
Sen benim için mi alıyorsun?
Sen para verecek.
Sen benim için mi alıyorsun?
Aa. Böyle bir şeyler aldık. Misafirim gelecek bugün. Dedik tatlı bir şeyler alalım. Abilerim gelecek, hanım ablam gelecek, annem gelecek.
Bir tane verdim.
Hı. Arkadaşlar şöyle hazırladım, misafirlerimizi bekliyoruz. Şöyle.
Hiç güzel güzel.
Hı. Herhalde, herhalde bunlar, bunlar eridi, onları kaldırırız. Değil mi eridiler? Hı, tamam.
Sizin için yorulmadan çalışan süpürgen, işçi sorununu da ortadan kaldırıyor. Süpürgenle çiftçiler de mutlu, hayvanlar da.
Ha. Burayı açayım biraz.
Ne?
Babam burada, babam. Hı. Babam bana bugün gelmiş.
Ya, bu niye tobi nakiriye?
Hı. Ha, o tek mi?
Yok tek xwal nar.
Ha, ha uçmasın. Tamam. Misafirlerim geldi. Ha. Baba. Ha.
Bu.
Hı. <laughs> Ha, gelirim.
He?
Çaya gelirim.
Tamam, tamam.
Yaşlı dede.
Ben sevmem. Sana da gel.
Baklavayı sevmem.
Ya baba ben de demeyin tövbe.
Ben sevmem.
O zaman bu benim.
Bence normal baklava daha iyi.
Hı.
Abi ne yapıyorsun?
Bir daha çaylar biterse anneye getir.
Yok.
Bu da annelerim, babam, abilerim, yengelerim, yeğenim.
Yumuşak, nasıl oturmayı biliyor. Bir şey kadar yok demez. Elinde geldi kadar.
Bunlar kuzenler. <laughs> Bunlar genç kuzenler.
Sana, sana çok üzücü bir şey diyeyim mi?
Bunlar da küçük kuzenler. <laughs>
O
Allah. Merhaba. Ay ay. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
Ne?
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi sağ ol. Sen nasılsın?
Ben yedim.
Hadi oturun. Tamam siz oynayın. Çocuklar oynuyor. Biz de oturuyoruz büyükler.
He. Az bu da ne kadar raş biliyor. Bak bura. He gittik. Bir üç dört gününe gittik. Mersin'e gittik.
Nereye? Biz daha
Biz dün, dün ben şey aradım, o da Yakup.
kırk beş elli dakika sonra çıkarız.
Ha.
O da dönerken dedi bir, bir iki gün burada kalın dedi.
Ha geri gidiyor. Oradan öte gidiyor.
Oturun, oturun. Oturun.
Anlatı keyfimize.
Oturun.
Selamun aleyküm.
Hocam.
Mustafa selam veriyor.
Selamun aleyküm.
Havin oturun. Sara.
O kanka düşecek. Kanka da yatayım mı ya? Biz biz
Biz geldik. Yukarı mahalledeyiz.
Abi sizin eski evinizde. Bize eski. Ama bunlara verdiniz. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Çocukların özgürlüğüne.
Ne?
Ne oldu?
Lan dökme.
Hacı yengenin ellerinden çiğ köfte yiyorsun. Gel gel. Çocuklar ev yapıyor. <laughs>
Artık biz de sen de
Evinizi yaptınız mı? Sara. Eviniz ne oldu? Bitti mi?
Hayır, daha bitmedi ama evi bununla temizleyeceğiz.
Vay be.
Buraya dökmeyeceğiz, oraya dökeceğiz.
Yok yok suyla oynamayın hadi.
Evimizi temizliyoruz. Kendimize güzel bir ev yapıyoruz.
Evi temizleyeceğiz. Evet, bitti şimdi.
Burada dikiş.
Çok işe yaradı.
E tamam da bunu şimdi geri kim yerine koyacak? Çocuklar kendine ev yapmış. Ha?
Hırsız girmesin diye kapı da yapacaklar.
Hadi, hadi bunları geri yerine koyun, taşıyın.
Hayır. Hayır.
Ay çocuklara.
He böyle yarın burada kalacağım.
Allah'a emanet olun.
Üç tane tarla
Yolcular.
Allah yol açık versin.
İlk yolcularımız başladı.
Uy halal halal halal.
Günaydın arkadaşlar. bir Eylül'den merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Arabamız aşağıda, onu yükledik. Eşyalarımızı koyduk. Evi toparladım. Şurada balkonda bir yıkadım. Ee, şöyle bu, bu kilim dedim balkonda kalsın. Böyle her tarafı bir toparladım şu şekil. Böyle. Şöyle dursun bura. Bunları halamgile götüreceğim. Hep yenilecek eşyalar, yarım kalan eşyalar buraya götüreceğim. Bu da oturma odamız. Böyle. Halılar falan hep toparladım. Yarın, şey seneye inşallah geliriz. Allah nasip ederse. Halılarımı topladım, buraya indirdim. Bunları da yıkadım, banyo şeyleri. Oraya serdim, biraz nemliler. Lavboları da hep sildim. Böyle. Hepsini sildim tertemizce. Şekil. Çocuk odamız. Sabahtan beri on depo çalıştırdım galiba makineyi. Yatak yüzleri şuptu. Her şeyi. Çocukların ya şeylerini, örtülerini, üstümüze serdiklerimiz, battaniyelerimiz. Bu da bizim yatak odamız. Bunlar bugün giyeceğimiz elbise. Şöyle panjurları da indirdim. Böyle bu şekil. İnşallah seneye de geliriz Allah nasip ederse tertemizce. Banyo böyle detaylı çekmemiştim size şekil. Böyle banyoyu da yıkadım, sildim, süpürdüm. Her tarafım tertemiz mis gibi. Halıları topladım. Gitmeye hazırız. Şimdi bu, bu akşam halamgilde yatacağız çocuklar. Nenesi gilde, dedesi gilde yatacağız. Yarın da öğlen inşallah yolcuyuz. Şunlar da yarın arabaya koyacağımız yiyecek eşyalar, dolabımız falan. Bunları yarın gelip arabaya koyar gideriz. <laughs> Öyle. Bakalım. Şurada makinede kaldı. Sular kesildi. Yine her zamanki gibi. Böyle. Sonra gelip bir çalıştırırım. Ama dediğim gibi bugün evimizde değiliz. Oh, bugün bunlar da az kalan eşyalar, hep gidecek eşyalar. Dolapta kalsınlar. Yarın dolap, e, arabanın dolabına koyar gideriz. Öyle. Hadi sonra görüşürüz.
Vallahi arkadaşlar daireden geldik. Ee, halamgile. Burada bir çay yaptık, içtik. Şimdi tava mava hazırladım. Onu fırına koydum. Halam da aşağıda işleri var, onu yapıyor. Çocuklar hepsi uyudu. Ben de bir kere uyudum. Hasan da, hepimiz bir uyumuşuz. Bugün bir uyuduk. Halama diyorum sen niye kaldırmadın beni? Diyor ben dedim ki siz yarın yola gideceksiniz. İyice uyuyun. Şu olmayın. Yani yol yorgunluğu çok olmasın. Biraz dinlenin. İşte bir uyuduk. Ondan sonra uyandık. Şimdi yemeği fırına koydum. Pilav yapacağım. Daha Havin Bilal yatıyor. Hasan diyor kaldır. Bunlar ya akşam yatmaz. Bugün dedesi gülde yatacaklar. Öyle. Ben dedim bir hemen tavayı yaptım. Pilavı da ocağa vereyim. Arkadaşlar şimdi de kendime bir Türk kahvesi yapacağım. Pilavı da ocağa verdim. Şimdi bir tane kahvemi yapayım. Ne oldu? Bilal. Ulan fincanlar nasıl? Şöyle Action'ın. <laughs> Eltim getirmiştim. Ben de servis tabağını getirmiştim. Şey pasta tabağını. Eltim de böyle fincanlarını getirdi. Takım oldu yani. Orada Action'da almıştık kendisine. Bunlar aslında şey Türk kahvesi için değil de Türk kahvesi için olanlar hepsi kırılmış. O yüzden şimdi bunları içeceğim. Böyle bize koyalım. Böyle. Şimdi pilavım da pişsin.
Bu arada böyle şeyler de çok iyi oluyor. Seviyorlar. Aklınızda bulunsun. Yani Türkiye'de bunlar çok güzel oluyor. Hemen misafir için soğuk suyla yap. Ve güzel oluyor. Gerçi ben getirmiştim. <clears throat> Öyle. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizler nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Avucumun içi kaşınıyor. Yemek için tabakları da hazırladım. Onlar da pişsin. Halamki de bu arada Arzu Mukkan'ınki. Şöyle. Çok güzel kahve yapıyor vallahi. Köpürtüyor bayağı. Benim Almanya'daki öyle köpürtmüyor. Güzel köpürtüyor. Arabaya eşyaları koyduk. Full. Vallahi full. Daha çerezim de açıkta. Daha çerezi yarın koyacağım. O da dolaptaydı her şey. Zaten aldığım yerde vakumladılar. Öyle hepsi şeyde, dolapta. Onlar dedim yarın evime uğrarım, evimde koyarım çanta şeye, valize öyle koyarım ama yer yok. El, şey, ayağımın altına indiririm mecbur yani. Hmm, nasıl köpürüyor. Kahvemi de içeyim. Şu fişini de çekeyim. Ah, gün boyu da kahve içmedim. Nasıl canım istedi. Türk kahveyi sade içemiyorum. Orta şekerli içiyorum. Ama Nescafe, cappuccino ya da aa, neydi? Cafino'yu falan hep şekersiz içiyorum. Ee, şey kahveyi, milk kahveyi falan hep şekersiz içiyorum. Burada full yedim. Kilolar aldı başını gitti. Vallahi üç gram verdiysem on gram aldım resmen. Ama yedim vallahi. O kebaplar, balıklar, dondurmalar, pastalar, kahvaltı. <laughs> Her şeyi yedim yani. Vallahi fıstık, taze fıstık bayağı bir yedim. Üzüm, bağ üzümleri, kavunlar, karpuzlar.
Ne güzel söylüyorum. Hakkınızı helal edin bana da. Vallahi söylüyorum. Yiyen var, yemeyen var. Öyle. Biraz sohbetli video oldu. Halamla Hasan da aşağıda. Bu arada soranlar olmuş. Halan nasıl, halan, kaynanan falan. Ben halamın geliniyim yani. Kuzen evliliği yani bizimki eşimle. Öyle. Hem halamın geliniyim hem halamın adıyım. Benim adım Elif, halamın adı Elif. Kürtçe'de Ali diyorlar. Ali Ali. Öyle. Soran biri olmuş. <laughs> Merak etmiş. Yorumlarda. Öyle. Bu sene ilk defa full evimde kaldım. Her sene geliyorduk işte biraz burada kalıyorduk. Biraz evime ama bu sene full. Yani tam evimdeydim bu sene. Bu akşam işte eve topladım. Temizledim, şey yaptım ki yarın erkenden çıkacağız. O yüzden burada dedik kalalım. Yarın da burada beraber hem son gece birbirleriyle, dedelerle, nenelerle zaman geçirsin çocuklar. Yarın da sabah kahvaltımızı yapar çıkarız inşallah. Allah nasip ederse. Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz. Hadi bakalım. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şöyle kahvemi de içeyim. Size halamın salçasını göstereyim. Bir saniye. Halam salçasını kendi yaptı. Böyle. Bademler, kuru elmalar. Şöyle. Oh, mis gibi, mis gibi, mis gibi. Ne güzel havalar serinledi.
Bak kedi orada. Narlara gidek bakak mı? Gel gidek narlara bakak. Bak bunlar nar habile, havi. Tamam sen dur bekle ben göstereyim şurada. Siz kertenkele nereye? Mezarı nerede? Nerede kertenkele? Nerede? Hani nerede? Hani bu mezar nerede? Hı? Hmm, kırılmış.
Kırılmış.
Kim kırmış? Yazık. Hele gel narlara bakak gel. Bak bak narlar bunlar. Abi bunlar nar. Aa şu şu dur şunu göstereceğim. Ah hii, ne güzel.
Anne Allah.
Anne bunlar bizim değil, alamayız. Satmıyorlar ki. Ne güzel değil mi? Anne alamayız. Onlar bizim değil. Te- Orada yanında bir tane teyze var kızar ha. Nene. Keçiler geliyor.
Hadi keçiler geliyor bak keçiler.
Gel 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 kenara geçecek. Keçiler geçsin.
Baba.
Dede gibi keçiler geliyor. Bak.
Gel biraz gel. Bu tarafa gel lan yoksa gelmezler. Gel.
Kapı açık mı?
Ee, geliyorlar. Orada açık.
Biraz gel.
Hı, gel biraz bu tarafa.
Gel. Gel keçiler gelsin.
Hı.
Baba bu çıkı. Baba bu çıkı. Çık.
Mecik mecik. De boş bırakmadı. Ha, dile buraya. Nene mecikleri sağıyor, şirik yapıyor, süt çıkarıyor. Mecik.
Ne çık?
Nene şirik yapıyor, mecikleri şirkini yapıyor. Yiyeceksin. <laughs> Bu da halamın aşağıdaki.
Bana bakıyor. Anne iyi bana bakıyor.
Hı?
Zaten. Gel. Gel. Gel birlikte.
Baba ne yapıyor bak. Has ne yapıyor?
Teleme teleme.
<laughs> Yapabilir misin?
Ya ama
Kayınbabam yapıyordu da Hasan yapabilir mi? Bu çok güzel oluyor böyle şey gibi.
ha Havela dedane ibo ite.
Puding, puding.
Ha ha. E vai nada.
Bunlara
Tabii ki de portion kateki. Hı, teke. Meşuş.
Ha böyle sütünü böyle damlat evde.
İçine damlat dedi. Yok bırak bırak.
İncirle süt. Koy içine bence incirler koysun içine.
Yok yok koymaya gerek yok.
Olur mu?
Tamam bas ha.
Tamam yeter tamam.
Hı,
Tamam da.
Çalka.
gata vi çalkamış kaka kuno nabasa. Hı.
Ama baba bu sütü içmiyor.
Bu ne güzel oluyor. Bu puding oluyor Hivda.
Hı, yok. Sen incir getir incir.
Bir incir getir.
Ben mi? Kapatamadım.
Tamam biz
Olmuyor.
Tamam sen.
kapatırız.
O qalil geç şey birkaç sene önce yapmış. Ha?
Baba.
No, yok şeytan.
Baba. Baba. Ben bunu yerim hemen.
Hı.
Hani ben bunu yerim hemen.
Sen yersen?
Ben yedim şunu.
Va. Ne zaman?
Yedim. Ben kapattım. Ben yine yiyeceğim. Ama ben yine yiyeceğim bundan.
E hadi bakalım.
Baba, ben yine yiyeceğim bundan. Bu, bu çok seviyorum. Baba, ben bunu çok seviyorum. Ben yerim.
Tamam.
Yedim ya. Bu nasıl kasık? Bana böyle bir şey var mı?
Bir dakika sütlerini dökmeyin. Sütlerini dökmeden getir. Getir işe bak. Bir de böyle damlat. Anne nereye gitti?
Ne bileyim.
Tamam bas bırak.
Dur bakayım. Çok mu deli?
Bırak bırak. O süt içine gelmez.
Gelir bence de.
Baba.
Benden korkuyorlar. Yapayım mı? Kış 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 kış. Böyle yapayım ki gitsinler, benden korkuyorlar. Her baktım hemen.
Kedi orada kedi. Yemek bekliyor. Miau diyor. Ekmek yiyor mu?
Baba var mı?
Nasıl kuru ekmek yiyor mu?
Baba. Var mı?
Kedi orada kedi.
Da.
Gitti mi de?
You gitti.
Ben niye terliğimi yanına attım? Terliğim şimdi geldi.
Kedilere. <laughs> Yemezler. Terleri nasıl yesinler? Onlar kemiği şey.
Bir tane kedi var, o en uslu, en uslu olan.
Ne var?
O hiç. Bebekler var. Dede biriktirmiş.
Aa, şuradan pencereden at zaten.
Ama yine.
Abla iki tane buldu. Abla iki tane buldu değil mi?
Evet. Tamam.
Sen ne yiyorsun Havin? Havin sen ne yiyorsun? Nein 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 Havin. Ne yiyorsun?
Bu.
O ne?
Bu.
Domates.
Kuş diyordun tamam.
Abi,
Kuş.
Şimdi gel.
Öyle yapma, öyle yapma, öyle yapma, eritme.
İbne ne oldu?
Yürü abi, bu ne telefonu?
Asasın bala var rohon da don hin dar ma buşa joro dar bir buşa ana.
Hani elim.
Hı hı hı. Ellere ne oldu?
Sanki
Tam bunlar sürme erir.
Abi doları güç balhande o. Rın oldu.
Hande da mı şey yok.
La jor tu dar bu.
Evet. Bugün Dedegil'de yatıyoruz değil mi? Çocuklar heyecanlı. <laughs>
Ben şeker yapıyorum.
Spor mu yapıyor? De yap. Yarın erkenden kalkıp kahvaltı yapıp çıkarız artık. Havin, nein.